Evet, Demir Ali hızlanıyor şu an. Parkurdan hızlı geçiyor çukurları. Çukurlardan kurtuldu. Şu an hızlanıyor. Evet. İyice alıştırdı kendini. Çok daha iyi gidiyor düşmeden. Bakalım dönecek mi? Döndü. Evet. Evet, dön. Evet, Demir Ali şimdi patenlerin ilk denemesini yapıyor. Bakalım ne kadar gidebilecek. Hop hop. Hadi biraz daha devam. Parkın sonuna kadar gelip dönebilecek mi bakalım. Evet, döndü. Devam ediyor. İlk denemesi bence gayet iyi gidiyor şu an. Düşmeden devam edebiliyor. Engebeli araziye geldi. Çukurlar var bakalım. Çukurlardan geçebilecek mi? Geçti. Evet. Çok heyecanlı. Yavaş gülüyor şu an. <laughs> Evet. Tamam. Şov yapıyor. <laughs> Düşmeden. Köpek geliyor. <laughs> Düş. Düşmeden devam ediyor. Evet, Demir Ali hızlandı. Evet. Evet, gidiyor. Bakalım ne kadar hızlandı. Çok hızlandı, beni geçti. Geçti beni. <laughs>